Mustafa İslamoğlu Yahudileşme temayülü diyor ki ilk uydurulan rivayetler hizip savaşlarında kullanmak için uyduruldu. Örneğin Kaderiyye bu ümmetin mecusileridir. Nebi buyurdu ki Mürciye'ye 70 peygamberin dili lanet okusun. Bir kere bu hadislerin kullandığına dair Eş'ari ve Maturidi'nin de içinde yer aldığı ilk Sünni kelamcılar Kaderiyye ile ilgili hadisleri kullanmışlardır. Kelamcıların eserlerinde Kaderiyye ismi bazen genel anlamda, yani başka hiçbir şeye atıfta bulunmaksızın bazen de Mutezile ile özdeşleştirerek kullanılmıştır. Abdülkahir el-Bağdadi'den sonra Kaderiye'nin Mutezile olarak adlandırılması yaygın hale gelmiştir. İbn Hazm ve İbn Ebil İz dışında bütün kelamcılar Kaderiyye ile ilgili hadisleri benimsemişlerdir. Değerlendirme. 10 farklı hadisin senetlerine tek tek baktığımızda dereceleri farklılık arz etmekle birlikte hepsinin zayıf olduğu, hatta işlerinde mevzu olarak nitelenen birkaç hadisin dahi bulunduğu görülmektedir. Burada senet tenkidinin içtihadi bir mesele olduğunu hatırlamak lazım. Senet açısından bilhassa tartışma konusu olan Kaderiye'nin ümmetin mecusisi olduğu hadisinin hasen li gayrihi olduğu söylenebilir. Bu hadisin tarikleri arasında kendi başına hasen olabilecek bir rivayet bulunmamaktadır. Ancak tarikler içinde birkaçı hariç şiddetli zayıflığı bulunan bir tarikte yoktur. Dolayısıyla zayıflığı hafif olanların birbirini desteklemesiyle hadisin hasen li gayri derecesine yükselebileceği düşünülebilir. Gelecekle ilgili özellikle spesifik olarak şu şu fırka, kişi, yer gibi konulu hadisler ihtiyatla karşılanmalıdır. Kaderiye'nin mecusilere benzetilmesi de problemlidir. Mecusiler şirk ehlidir ve kainatı yaratan iki tanrının olduğunu kabul ederler. İyilikleri nur tanrısı, kötülükleri karanlık tanrısı yaratır. Bu tamamıyla şirk ifade etmektedir. Mutezile ise temelde şirke bulaşmamak için mesela sıfatlar meselesinde Allah'ın mastar vezninde olup bağımsız mana ifade eden sıfatlarını inkar etmişler. Yani ilim gibi. Allah'ın zatıyla bildiğini iddia etmişlerdir. Aynı şekilde insanın sorumluluğu meselesinde de insanın yaptığı davranışlardan sorumlu olabilmesi için fiillerini kendisini yarattığını kabul etmişlerdir. Burada iyilikleri Allah, kötülükleri insan yaratmamaktadır. Bu durumda Kaderiyye Mecusi benzerliği mutabık olmamaktadır. Şayet Kaderiyye mezhebi kader görüşünden dolayı bu hadisin muhatabı ise kaderi ravilerinin durumu hayli problemli olmaktadır. Bazı raviler kaderi olarak nitelendirilmiştir ancak bunlar daha iyi olmadıkları ve sika saydıkları için rivayetleri kabul edilmiştir. Buradan önemli olanın kader görüşünü benimsemek değil, dine sarılmak ve güvenilirlik olduğu ortaya çıkmaktadır. Oysa hadise göre bunların rivayetine itibar edilmemesi gerekmektedir. Sonuç, Hazreti Peygamber döneminde gündemde olmayan bazı şeylerin bilerek veya bilmeyerek daha sonraları hadislere yansıması önemli bir problem olarak önümüzde durmaktadır. Kaderiyye ve Mürciye fırkalarıyla ilgili hadisleri de bu çerçevede değerlendirmek gerekir. Zira bu fırkalar Hazreti Peygamber'in vefatından 60 yıl sonra ortaya çıkmıştır.
Bu sebepten dolayı Kaderiyye ve Mürciye ile ilgili hadislerle amel etmek ve onlara dayanarak bir inanç inşa etmek mümkün görünmemektedir. Bu kadar senetle nakledilen hadislerin bir aslı bulunduğu söylenebilir. Zira Kaderiyye ile ilgili delil olabilecek bazı hadislerin senetlerinde kezzap olan veya yalancılıkla itham edilen herhangi bir ravi bulunmamaktadır. Bu durumda şu hususu belirtmemiz gerekmektedir. Muhtemelen Hazreti Peygamber herhangi bir fırka adı vermeden ileride kaderi yalanlayacak insanların çıkabileceğinden Allah'ın kaderi konusunun ehemmiyetine binaen bu hususta dikkatli olunması gerektiğinden bahsetmiştir. İslamoğlu Yavuz Köktaş ve benzeri ehli tahkik hadis alimleri gibi konuya ilmi, analitik yaklaşmak yerine süpürücülük yaparak hasen hadisleri mevzu ilan etmiştir. Bu ilimden fazla pay olmadığı için meselelere bu tarz yaklaşması normaldir. Ancak işin hakikatini araştıranların Profesör Doktor Yavuz Köktaş gibi değerli akademisyenlerin emek mahsulü çalışmalarında hakiki değerlendirmeleri bulabilirler. Yavuz Köktaş da konuya hasen seviyesine ulaşmasına rağmen bu hadislerdeki illetler açısından ve negatif değerlendirmelerle yaklaşmış olsa da bu tenkitçi yaklaşım ile İslamoğlu'nun süpürücü yaklaşım arasında bile esasa ilişkin köklü farklılıklar vardır. A. Resulullah'ın vefatından onlarca yıl sonra ortaya çıkan bir mezhep hakkında diyor. Tenkit, hadislere senet tenkitinin yanında metin tenkiti açısından da eğilen Yavuz Köktaş önemli tespitler yapmıştır. Hadis ilimlerinde alışık olduğumuz İslamoğlu yüzeyseline nispet bu detaylı analizleri tekrar alıntılıyorum. Bu sebeplerden dolayı Kaderiyye ve Mürciye ile ilgili hadislere amel etmek ve onlara dayanarak bir inanç inşa etmek mümkün görünmemektedir. Zira Kaderiyye ile ilgili delil olabilecek bazı hadislerin senetlerine kezzap olan veya yalancılıkla itham edilen herhangi bir ravi bulunmamaktadır. Önemli kısım burası. İslamoğlu onun ağzından yalan uydurmaktan çekinmemişlerdi Kaderiye'nin muhalifleri. Tenkit, bu eleştiri farklı senetlerle nakledilen ve yalancılıkla veya uydurmayla hiçbir irtibat olmayan tüm ravileri suçlama iftira niteliğinde olur. Ebu Davud, Tirmizi, Taberani başta pek çok değerli hadisçiye, Eşar Maturidi başta pek çok değerli kelamcıya dolaylı yoldan gaflet sıfatını yüklemektir. Yavuz Köktaş hadisleri bazı açılardan illetli ve izaha muhtaç görse de toptancı mantıkla uydurma ilanının hadislerdeki var olan gizli problemler, illetlere dikkat çekmeli aynı kapıya çıkmayacağı açıktır. Birinde hadislerin hasen senetleri ve uydurma ile anılmayan ravilerin naklettiği metindeki bir kısım ince meselelere dikkat çekilirken, diğerinde aynı raviler ve hadisleri nakleden hadisçiler uydurma sektöründe istihdam edilmektedir. Mürciye hakkında uydurulan şu hadis onlardan biri. Nebi buyurdu ki Mürciye 70 peygamberin dili lanet okusun.
Tenkit. İslamoğlu'nun ayrı bir problematik yorumuyla karşı karşıyayız. Bu yoruma göre hadisin senetindeki raviler ve bu senetle hadisi kitabını alan musannifler hadisi delil olarak kullanan ehli sünnet kelamcılar ya doğrudan ya da dolaylı olarak bir mürciye organizasyonunun parçası olmaktadır. İslamoğlu'nun hatası bu gibi konularda görüş beyan ederken esneklik payı bırakmamasıdır. Ve ilgili hadislere Kaderiyye ve mürciye polarizasyonu açısından bakan İslamoğlu'nun mantığına göre bu iş bölümü içinde her iki grubu da ihtiva eden İslam'dan nasip olmayan iki sınıf mürciye ve Kaderiyye hadisini uydurma vazifesi ehl-i sünnete ihale edilecektir. Esasında yazarın bu mantığı ilkeldir. Doğru bir mantık değil. Hadis kimin işine yarıyor ve haklı gösterirse onun tarafından uydurulmuştur ve bir kesimi fırkayı eleştiriyorsa karşı görüştekilerin marifettir şeklinde özetlenecek bu bakışın kırık farlarla hadis ilimlerinde yol almak mümkün değildir. Senet ve metin tenkidi yapmadan ve hadis değerlendirmelerinde ilmi kriterlerle belirlenen hadis usulünün önerdiği argümanlar atlayıp uydurma kapsamını olabildiğince genişleten bu marazi yaklaşımın hadis ve sünnete ittiba derdinde olan bir zihinden çıkmış olduğunu farz etmek fazla iyimserlik olsa gerek. Hadisi Taberani, Beyhaki gibi meşhur musannifler nakletmiştir.